Herkese selam arkadaşlar. Ben Mehmet Talha Şişman. Ukrayna'dan hepinize selamlar. Bugün Golden Gate'in yanında güzel konseptli Fransız kafedeyim. Ve evet, sizlerden çok fazla soru. Herkese selam arkadaşlar. Ben Mehmet Talha Şişman. Ukrayna'dan hepinize selamlar. Sizlerden çok fazla soru geliyor. Ukrayna'da ne yapıyorum? Ukrayna'ya nasıl geldim? Ukrayna'da ne iş yapıyorum? Bu işi nasıl buldum? İşte bu videoda bunların hepsine cevap vermeye çalışacağım sevgili dostlarım. Gerçekten uzun zaman olmuştu kameranın önüne geçip konuşmamak. Genelde buraya geldiğimden beri kameranın arkasındayım ve size daha fazla bilgi veriyorum, kültürel turlar yaptırıyorum. Bugün Ukrayna'ya gelirken nelere dikkat etmeliyiz? Ukrayna'da nasıl staj buldum? Ukrayna'da çalışma ortamı nasıl? Bunlarla ilgili video çekmek istiyorum. Zaten ilerleyen günlerde hostel hayatı ile ilgili bir video ve iş dünyası ile ilgili bir video. Ne iş yapıyorum? Çalışma ortamı nasıl? Çalışma kültürü nasıl? Bunlarla ilgili bir video çekmek istiyorum sevgili dostlarım. Haydi gelin başlayalım. Öncelikle sevgili dostlarım, stajımı AIESEC'ten buldum. AIESEC'e geçtiğimiz sene başvurmuştum fakat koronavirüsten dolayı malum geçen sene gelemedim. Bu seneye nasip oldu. Ama şimdi baktığımız zaman yani şöyle düşünüyorum, her şerde bir hayır varmış. Bu şirket, çalıştığım şirket geçen sene çalışacağım şirketten bence kat be kat daha iyi. Çünkü daha büyük iş yapıyorlar, daha global düzeyde iş yapıyorlar ve bu da benim gelişimime, geleceğime, kariyerime oldukça iyi bir şekilde etki ediyor sevgili dostlarım. Öncelikle AIESEC'e başvurmanız gerekiyor. Ondan sonra AIESEC'ten bir yetkili sizinle iletişime geçiyor. Ondan sonrasında ise sevgili dostlarım sizin bir CV hazırlamanız gerekiyor. CV'yi hazırladıktan sonra ise karşı tarafa CV'niz gönderiliyor. Karşı taraf bunu kabul ederse ondan sonra bir motivasyon videosu tarzında bir video gönderiyorsunuz. Ondan sonrasında ise bu süreci de geçtikten sonra birebir mülakat yapıyorsunuz. Ve mülakattan sonra şirket sizi onaylarsa staj süreciniz başlamış oluyor sevgili dostlarım. Gerekli evraklar var. Bu evrakları dolduruyorsunuz. Ondan sonra stajınızın başlayacağı günü beklemeye başlıyorsunuz sevgili dostlarım. Ukrayna'ya ben ne zaman geldim? Ukrayna'ya geleli yaklaşık bir ay oldu sevgili dostlarım. Bir aydır buradayım. Gerçekten bayağı adapte oldum diyebilirim. Burada insanlar oldukça mutlu, bizim kadar dertli, stresli değiller ya da umursamıyorlar. Bilmiyorum, ben öyle görüyorum şahsen. Bunun yanı sıra Ukrayna'ya gelirken nelere dikkat etmemiz lazım? Hangi evraklara ihtiyacımız var? Bunlardan kısaca bahsetmek istiyorum size. Öncelikle size nacizane bir tavsiye vermek istiyorum. Başkentten başkente olan uçuşlar genellikle diğerlerine göre daha ucuz oluyor. Ve ben İstanbul'dan da baktım, Antalya'dan da baktım. Çoğu uçuş Ankara'dan aktarma yapıyor ve bekliyorsunuz. Ben o yüzden Antalya'dan önce İstanbul'a gittim. Hem oradaki eşyalarım vardı hem birkaç evrak işlerim vardı. Onları hallettim. Ondan sonrasındaysa hızlı tren bileti aldım ki çok cüzi bir ücret, yaklaşık 70-75 lira. Hızlı tren biletini aldıktan sonra ise İstanbul'dan Ankara'ya yolculuğum başladı.
Bu yolculuk yaklaşık 4,5-5 saat arasında sürüyor. Gara iniyorsunuz. Gardan hemen çıktıktan sonra zaten orada havaşlar var ya da havalimanına giden otobüsler var. Onlara bindiğiniz zaman yaklaşık yarım saat 45 dakika içinde Esenboğa Havalimanı'nda oluyorsunuz sevgili dostlarım. Ben bileti yaklaşık 380 lira civarına almıştım ki oldukça uygun. Eğer İstanbul'dan alsam bunun kat be kat fazlası olacaktı. Bir diğer önemli nokta ise sevgili dostlarım PCR testi. Ukrayna sizden son 72 saat içinde negatif sonuçlu bir PCR testi istiyor sevgili dostlarım. Ben testi İstanbul'da yaptırmıştım. Ortalama fiyatları herhalde sabit 250 lira civarında diyebiliyorum. Özel hastanelerde yaptırabilirsiniz. Devlet hastanelerinin hepsi yapmıyor yurt dışı için olanlarını. Çünkü İngilizce evrağa ihtiyacınız var. Burada İngilizce evrak geçiyor PCR testi sonucunda ya da bir hızlı antijen testi yapabilirsiniz. Eğer 2 doz aşı olduysanız PCR testine ihtiyacınız yok diyebiliyorum. Sadece aşı kartınızın yanınızda olması lazım sevgili dostlarım. Bir diğer mesele ise Ukrayna'ya evet kimlikle gelebiliyorsunuz. Yeni çipli kimlik kartlarıyla gelebiliyorsunuz. Ben pasaportla gelmeyi tercih ettim. Yani pek çok araştırma yaptım. Pek çok kişiye sordum. Pasaportun daha etkili olacağını söylüyorlar. Mesela bazı arkadaşlarım geldi ya da burada tanıştığım Türkler olsun. Bazılarını sorguya çekmişler. Çok fazla bekletmişler Türk vatandaşı oldukları için, kimlikle geldikleri için form doldurmaları gerekmiş. Bu yüzden havalimanında çok fazla vakit kaybetmişler sevgili dostlarım. Şahsen ya ben şanslıydım ya bilmiyorum. Ben direkt uçaktan indim, gece geldim. Ondan sonra hızlıca pasaport kontrolüne geçtik. Sadece bana nerede kalacaksın, ne zaman döneceksin dedi. Benim şirketten davet mektubum vardı. Onun için pek bir sıkıntı olmadı. Dönüş biletimi de almadım. Henüz daha almadım. Ne kadar kalacağım daha belli değil kesin olarak. O yüzden bende hiçbir sıkıntı olmadı. Bir diğer önemli nokta ise aslında en önemli noktalardan biri ise sigorta sevgili dostlarım. Ukrayna'da kalacağınız süre boyunca koronavirüs Covid-19'u kapsayacak bir sağlık sigortasına sahip olmanız lazım. Bunun da pek çok sigorta şirketi var. Onlardan bulabilirsiniz. Bankaların sigorta yerlerinden gene bakabilirsiniz. Yine en ucuz olanı tercih edebilirsiniz sevgili dostlarım. Ama sigorta olmazsa olmaz. Diğer olarak turistik amaçlı geliyorsanız mutlaka dönüş biletine ihtiyacınız var ve kalacak yer rezervasyonuna ihtiyacınız var. Ve bunun parasının ödenmiş olması lazım sevgili dostlarım. Belki uçak biletini buraya geldikten sonra iptal edebilirsiniz süreyi değiştirecekseniz. Ama bu önemli. Ya da başka bir şehire geçecekseniz, bunu bir arkadaşım anlatmıştı. O şehre nasıl geçeceksiniz, hangi vesayetleri kullanacaksınız, bunları da soruyorlar size. Yani pasaport kontrolü biraz şans işi. Oradaki çalışanın, memurun modu yerindeyse, keyfi yerindeyse sizin için keyifli ve hızlı olabilir. Ama canı başka bir şeye sıkıldıysa, ki insanlık hali bu, her yerde olabiliyor, her türlü devlet işinde olabiliyor. Sizi bekletebilirler, biraz alıkoyabilirler, uğraştırabilirler. Bir diğer noktası sevgili dostlarım, bu gerçekten bir tüyo olsun size. Benim bir arkadaşım vardı, ben ondan pek çok yardım almıştım. Ona da çok teşekkür ediyorum buradan tekrardan. Hemen havalimanından sim kart alabilirsiniz yaklaşık 300 grivna civarına. Ama şehir merkezine geldiğiniz zaman bu fiyatlar 100 grivnaya düşüyor. Bu yüzden ben şehir merkezinden almayı tercih ettim. Ama şöyle bir sıkıntı var. Pasaport kontrolündeyken havalimanının free Wi-Fi'ini kullanabiliyorsunuz.
Burada hiçbir sıkıntı yok. Ama aşağıya indiğiniz zaman Wi-Fi çekmiyor sevgili dostlarım. Anlamadım. Benim telefonumda mı öyle oldu? Ama bu sıkıntı genelde olarak herkeste var ve benim birisine ulaşmam gerekiyordu. Dışarıya çıktım, harıl harıl bir sağa gidiyorum, bir sola gidiyorum ama bir türlü internete erişemedim havalimanının alt kısmında, bagajı aldığımız kısımda. Çok enteresan bir şekilde. Ondan sonra dışarıdan birisine rica ettim internetini paylaşmasını ve oradan ihtiyacımı gördüm sevgili dostlarım. Bu yüzden aklınızda olsun, birisine haber verecekseniz, birisine kontak kuracaksanız pasaport sırasındayken belki bunu yapabilirsiniz free Wi-Fi'dan ya da sim kartı almayı tercih ederseniz sim kartı aldıktan sonra hemen kullanabiliyorsunuz. Ama dediğim gibi şehir merkezinde sim kart daha ucuz oluyor sevgili dostlarım. Diğer olarak stajı bulduğumu anlattım. Ukrayna'ya gelirken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Bunlardan bahsettim sevgili dostlarım. Umarım faydalı güzel bir video olmuştur. Zaten ilerleyen videolarda hostel yaşamından bahsedeceğim. Hostelde kalmak nasıl bir şey? Ben hostelden kalırken neler bekliyordum, neler buldum? Bununla da ilgili video yapmayı düşünüyorum. Ve özellikle en çok beklediğim video, en çok heyecanlandığım video iş yaşamı ile ilgili bir video. Çünkü burada gerçekten bambaşka bir iş yaşamı var. Ve özellikle ben IT sektöründe çalışıyorum. IT sektörü burada gerçekten bambaşka sevgili dostlarım. Bunun için bunlarla ilgili size harika videolar hazırlayacağım. Tabii ki de gezmeye, Ukrayna'yı tanıtmaya, gördüğüm yerleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de lütfen beğenmeyi, abone olmayı ve sevdiğiniz dostlarınızla paylaşmayı unutmayın. Umarım her şey gönlünüzce olur. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.